Kur'an-ı Kerim değişik yerlerde Beni İsrail için zuribet aleyhimu zilletu vel meskenetu ve ba'u bi gadabin minallah diyor. Onlara zillet, aşağılık damgası, meskenet, uyuşukluk, hareketsizlik, atalet, ezilme adeta bir mühür halinde vurulmuştur deniyor. Ezilecekler onlar. Şimdi bu Kur'an'da birkaç yerde febâ'u bi gazabin alâ gazab. Allah'ın gazabına uğramışlardır. Gazap üzerine gazap gelir. Bazı mealciler ve yorumcular febâ'u bi gazabin alâ gazabi, gazapla oturur, gazapla kalkarlar. Kur'an-ı Kerim'de de zaten gayril mağzubi aleyhim veleddâllin, geçen Fatiha suresindeki o iki tabir için Efendimiz sahih hadiste buyurur ki el mağdubu aleyhim el yahud, el-dâllin el nasara. Mağdubun aleyhim Yahudiler, dâllin de yoldan çıkan da Nasaradır. Febâ'u bi gadabin alâ gadab hakikatiyle örtüşüyor tam yeni ifadesiyle. Ama görüyoruz bir taraftan dünyadaki güçlü lobileri, diğer taraftan da Filistin'deki devletleri sanki Kur'an-ı Kerim'in bu hükmünü naksediyor gibi. Yine orada veya başka bir yerde işaret ediyor ona. Diyor ki illa bi hablin minallahi ve hablin minen nas. Bunlar her zaman ezilirler de fakat bazen ellerine Allah tarafından uzatılan bir kulp, bir ip olabilir. Ona tutulur, ezilmeden kurtulurlar. Bazen de insanlar tutar, desteklerler. İnsanların günümüzde de desteklemesi gayet normaldir, makuldür. Sırlı bir şey değil yani. Amerika'da on milyonu aşkın nüfusları var. Bu orada güçlü lobileri var bunların. İdareye de fevkalade müessirler. Eğitim yuvaları ellerinde. Şimdi yavaş yavaş büyük ölçüde belki yüzde sekseni İsrailoğlu Yahudilerin eline, Amerika Yahudilerin eline geçiyor. Dünyanın değişik yerlerinde de böyle hem güçlü lobileri var hem hakimiyetleri var.